Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki Multiplayer Promods'tayız arkadaşlar. Yine Kirkenes'te evin önündeyiz ve her zaman olduğu gibi evden madene doğru bir yolculuk yapacağız. Aracımız eski kasa Scania arkadaşlar. Arkada da Goodyear'ın çift dorsesi var. Şöyle görüyorsunuz. Zaten bu aracı ve dorseyi aranızda hatırlayanlar olacaktır. Zamanında abi bu araçla ve bu dorseyle oynamıştık. Fakat onun kaplaması daha değişikti. Yani yine o da Goodyear'dı ama hani bu kaplama değildi. Farklı bir Goodyear kaplaması vardı. Şu beyazlıkları vesaire yoktu onun. O video abi Kirkenes'e ilk defa çift dorseyle indiğimiz bir videoydu. Yeminim bozdumdu ismi ve şu anda tam tamına üç yüz seksen bin görüntülenmeye sahip. Kanalımızın en çok izlenen videosu oldu. O videoyu da yine sağ üstte kartta bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yani zaten çoğunlukta biliyordur abi. Çoğunlukta kanalı oradan tanıdı. Oradan abone oldu. Hani kanalın gelişmesi için o video baya baya yardımcı olmuştur açıkçası. Şimdi de abi aynı araç ve aynı dorseyle gideceğiz. Sadece kaplamamız değişik. Ha, biliyorsunuz geçtiğimiz Kirkenes bölümlerinde beş bin beğenide çift dorse süreceğimi söylemiştim. Ne oldu abi? beş bin beğeni şu an gelmedi. Dün baktığımda dört bin yüz civarıydı. Şu anda dört bin iki yüz üç yüz olabilir. O önemli değil abi. Hani biz beş bin beğeni işin jargonu diye öyle belirttik. Hani YouTube'da millet öyle yapıyor. Ben daha yeni YouTuber oldum. Pek bir fikrim yok. Hani dedim lan herkes böyle yapıyor. Ben ne yapayım? Bizim neyimiz eksik falan dedim. Öylesine yaptık. Hani benim için beğeni sayısı vesaire önemli değil. Yine de işte çift dorseyle gidiyoruz abi. Ama bu videoya güzel bir like gelirse gerçekten mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Şimdi yola çıkmadan önce şunun da hatırlatmasını yapayım. Bildiğiniz üzere kanal çalındı, çaldırıldı. Öyle olaylar yaşadık. Fakat bu konudan abi bazı beni seven arkadaşlar birilerini suçlamaya başladı. İşte kanalı kesin şu çalmıştır, bu çalmıştır vesaire diyenler oldu. Gidip birilerine saldıranlar oldu. Gazozcunun kanalını sen mi çaldın vesaire diye. Bunu yapmayın abi. Kanalı çalan arkadaş zaten belli. Benim açımdan belli ve şu anda onun ile alakalı hukuki süreçte başlamıştır. Yani cezasını alacaktır. Onun için kimseye lütfen saldırmayın. Kanalı çalan arkadaş eskiden video çektiğimiz veya tartıştığımız birisi değil. Tamamen dost gözüken, yanımızda olan birisi. Yani kanalı kimin çaldığını asla bulamazsınız. Hani önceden benimle alakalı ufak tartışma yaşayan insanlar oldu. Gerek modcular olsun, gerek eskiden video çektiğim insanlar olsun. Ama biz abi bunları konuşa konuşa çözebildik. Hani hiçbir sıkıntı olmadı. Bu insanlar da zaten böyle bir şey yapacak insanlar gerçekten değil. Hani ufak tefek aramızda atışmalar olabilir. Çünkü hani bu böyledir. Bu birazcık işin jargonudur açıkçası. Bunlar gayet olabilir. Hani yaptığın içeriği adam beğenmeyebilir ve bu konuda laf söyleyebilir. Sen de ona karşılık verirsin. Bunlar gayet normal. Ama kanal çaldırmak tamamen bambaşka bir olay. Bu bir suç. Bunu da abi yani düşündüğünüz kişiler arasından kimse yapmadı. Hani onun için lütfen kimseye haksız yere saldırmayalım. Yani bu konuda oldukça yazan oldu bana. Onlara da ne yazık ki bizden gidip küfür edenler vesaire olmuş. Bunu lütfen yapmayalım abi. Dediğim gibi kanal çaldı arkadaş cezasını çekecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, aracın içine geçtik. Şimdi madene doğru ineceğiz abi. Evin önü yine kalabalık. Şöyle arkadaşların isimlerini de sizlere göstereyim.
Herkes burada. Uzun zaman oldu madende gitmeyeli. Birazcık bir şeylerle uğraştım. Şu hukuki süreçle vesaire uğraştım. O yüzden dolayı pek iyi değildim. Biraz da insanın psikolojisini toplaması gerekiyor. Yani anca kendimi topladım ama bomba gibi devam edeceğiz. Güzel şeyler gelecektir. Takipte kalın. Evet, şimdi çalıştırıp yola çıkalım. Baya baya konuştum gene. Zaten siz alıştınız. Ama şöyle bir şey de var. Hani ben konuştuğum için varım. Sizler de zaten benim konuşmamı <laughs> seviyorsunuz. Yani çoğunluk seviyor. E, tabii şey yazanlar da oluyor. Çenenin bağını s**eyim, sus artık yazan falan da oluyor da onlara da yapacak bir şey yok. Evet dostlar, kontağımızı açalım abi. Aracı çalıştırıp yola çıkalım. Vites boşta. Yalnız ben şöyle bir şey yapacağım. Camı indireyim abi. Aracın motor sesini güzel bir şekilde duyalım. Haydi bismillah. Evet, fazla istediğimiz gibi duyamadık. Kaldıralım abi camı. Hani Scania'nın gerçekteki sesi olsa gerçekten muhteşem olabilir. Böyle çalışır, gır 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 eder. O Scania sesini bilenler bilir. Tam şu an anlatamadım. Gır gır etmiyor tam olarak da güzel bir sesi vardır. Özellikle böyle sabah çalıştırdığında çok güzel böyle bir tınısı vardır onun. O geldi aklıma. Keşke oyunda da o olsa ama yok. Korna çalışıyor mu? Hemen bir bakalım. Evet, çalışmıyor. Gene bug'a girmiş. Geri vites sesi de gelmeyecek büyük ihtimal derken gelmedi zaten. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Azıcık geri alayım ben. Çift dorseyle iniyoruz dediğim gibi. Birazcık da korkuyorum. Nasıl ineceğiz, neler yapacağız hiçbir fikrim yok. on dört tonda bir yükümüz var. Şu öndeki gitse de keşke çıkabilsek be. Diyeceğim oradan da araba geliyor. Biz buradan çıkabileceğiz mi çok merak ediyorum. Bak korna çalışsaydı abi şu an öndekine korna basmıştım ama çalışmıyor. Bu arada imdat sesi çok güzel ve bak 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 imdat sesine bak. Efsane bir imdat sesi var abi. Aa, ben bu bölüm imdatı saldım demedim. Dur diyeyim. Evet, imdatı saldım. O da yine meşhur sözlerden bir tanesidir. Evet, yürüyoruz abi. Devam edelim. Solda bir araba var. Bak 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 Renault'a bak. Renault sakin ol. Veya geç abi, sıkıntı yaşamayalım. Geç geç geç. Burası da hafiften böyle bir karanlık gibi de sıkıntı yok. Herkes farını vesaire yakmış. Ama sorun olacağını sanmıyorum. Neden gidemiyoruz abi? Dayı devam et, Scania yürü. Diyeceğim de bu herif burada ne yapıyor ya? Abi ne yapıyorsun? Neyse döndün devam ediyorsun. Tamam devam et. Scania gidemiyor. Renault oraya girdi. Yol kilitlendi. Allah da kahretmesin, böyle bir şey yok ya. Lan evden çıkamıyoruz. Renault yürü Renault. Evet, adam buraya geldi. Şimdi Renault gidecek, biz gidemeyeceğiz. Yani saçma sapan bir işe. Geliyorsun da nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye? Abi gidemiyoruz. Çıldırırsın ya. Dakika bir gol bir lan, gidemiyorum lan. Renault yürü. Ya oğlum geç. Soldan geç geç. Sola gir. Gir sola gir sola gir. Hay sokağını s**eyim. Evimi s**eyim. Benim böyle bir şey yok. Renault yürü. İşte vizyonsuzluk abi. Ben bu evi böyle üç bin aboneyken mi ne almıştım? Bak ne kadar vizyonsuz bir insan olduğumu da burada anlayabilirsiniz. Şimdi abi sıkışıyoruz yani. Gidemiyoruz. Buradan ev mi alınır ya? Aldık bir kere de satamıyoruz. Anasını satayım, kimse almıyor. Ev elimizde kaldı. Böyle bir şey yok ya. Şimdi yer bulamıyoruz ya evde. İşte vizyonsuzluk abi. Bak bak Dorse şimdi şeyin üstüne gelecek. Ha, camı kafayı camdan çıkaramıyorum. Camı kafadan çıkaramıyorum diyecektim. O da değişik bir şey olacaktı. İyi ki olmadı. Evet. Bak Dorse'nin geldiği yere bak. Çift Dorse abi. Biz bununla madende ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Evet, adam yok oldu. Adam vazgeçti abi oynamaktan. En iyisi. Dayı bekle orada. La bekle de döneyim işte la. Ha, düz gidecek misin? Tamam, beklemesen de olurmuş. Sıkıntı yok. Skoda sen azıcık müsaade et bana.
Teşekkürler. Korna da çalıp selam veremiyorum adama. Lanet olsun. Truckers M P bizim samimiyetimizi kısıtladı ya. Böyle bir şey yok. Korna çalıp ben selam veriyordum. Bilerek yapmış gibi abi. Artık veremiyorum. Lanet olsun sana Truckers M P ya. Ayıptır ya. Allah Allah. Saçma sapan iş yapıyorlar. Neyse. La yürü la. Önüme de öyle çıkmazsın. Aha kaldık. Vallahi kaldık. Arabayı stop etti. İmdatı çek abi. Kaldır. Kalkmıyor. Evet kalkmıyor. Gerçekten bravo. Harbi harbi kalkmıyor. Evet hava basıncı verdi. Ama ne var abi? Truckers M P'nin bozukluğu yüzünden bak hava basıncı şeyi de ötmüyor. Ya böyle bir şey yok. Truckers M P'yi bu güncellemeyi getiren adamı s**eyim. Hava basıncı uyarısı veriyor. Araba ötmüyor ya. Ana kalkamıyoruz iyi mi? Kapat şu hava basıncını. Hava basıncı mıymış neymiş? Kapat şunu ya. Havalı fren simülasyonu. Kapat, lanet olsun. Onun sesi niye gelmez ki abi? Kirkenes'te böyle bir bug var. Kalabalık yerlerde de oluyor. Korna sesi gelmiyor. Bak hava basıncı sesi de gelmiyor. İşte geri vites sesi de gelmiyor. Rezillik anasını satayım. Vallahi rezillik ya. Korna sesini duymadan oynuyorsun. Düşünsene hani gene bu yabancılar için pek sorun olmayabilir ama bizim Türkler için, özellikle benim için büyük bir sorun. Korna sesinin gelmesi lazım. Yok. Şuna bak, yok ya, yok, çalmıyor. Seni kodlayan adamı s**eyim ben. Böyle bir şey yok ya. Ulan bir otuz yediyi multiplayer uyarlamak bu kadar zor mu? Evet durduk. Neden durduk? Niçin durduk? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Frene bastık ve durduk. İmdatı da çektik. Abi lütfen önüme atlamayın. Tamam Volvo güzel çıktın. Beni fazla sıkıntıya sokmadın abi. Dayı daha gelme işte. Ha. Zaten çift dorseyim. Yani şu an g***imden ter akıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Maden yolunda falan inşallah takılmayız abi. Bak bak bozukluğu görüyor musun bak. Motor çalıştırma sesi geliyor saçma sapan. Ya böyle ses mi kodlanır? Böyle uyarlama mı yapılır ya? S C S ne güzel getirdi abi bak. S C S'de suç yok. Suç Truckers M P'de. Adamlar doğru düz bir şekilde uyarlayamadı. Ve biz bu uyarlamayı tam bir ay bekledik ya. üç hafta oldu da bir ay oldu mu tam bilmiyorum da üç hafta bir ay civarı bekledik işte. Ama sonuç bu abi bak. Çalmıyor. Çalmıyor. Çal çal çalmıyor. Hani şey yazıyorsunuz işte hiç kimse gazozcu düt. O ne yapıyor lan? Hani yorumlar geliyor. Hiç kimse or aşağı yazmış gazozcu düt veya hiç kimse gazozcu yazmış. Aa bu da yirmi gidiyor. O tarz yorumlar geliyor. Onlar çok hoşuma gidiyor. Ne yapıyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Dayı manyak mısın? Öyle de bir geliş yok. Seri katil gibi. Aynı ona döndü hani. Zamanda diyordum ya ben düğüt diye bak ileri görüşlüymüşüm. Şimdi korna yok. Mecbur düt diyeceğiz. Yapacak da bir şey yok. Böyle de kurtarırız abi. Güzel kurtarmadık mı? Bence güzel kurtardık. Yorumlara yazabilirsiniz. Yakın zamanda Gazoz Team'le yani ekibim ile birlikte de konvoy videoları gelecektir. Gazoz Team nedir, ne değildir? Bunları öğrenmek için abi Discord sunucusuna gidebilirsiniz. Hem Gazoz Team'in hem de Gazozcu T V'nin Discord sunucusu açıklama kısmında mevcut. Ayrıca Gazoz Team'e katılmak için de bir başvuru linki bulunuyor. Orayı da doldurabilirsiniz. Hani beraber konvoy falan yapıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Gazoz Team olarak, ekip olarak. Ee, yakında da zaten bunu videolarla göreceksiniz. Öyle bir olay yapacağız da ben bu oyunun sesine gıcık oldum abi. Vallahi gıcık oldum. Böyle saçma bir şey yok. Tabela senin a**ına koyayım. Seni oraya dikeni s**eyim ya. Abi sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum. Şu anda görüp görebileceğim her türlü nesneyi yapan adamın giydiği ayakkabıya sövebilirim yani. Böyle bir şey olabilir. Çünkü gıcık oldum. Evet dorse geliyor mu arkadan? Geliyor abi. Sıkıntı yok. Bu muhabbet şeyde de olmuştu. O ilk çift dorse kullandığımız dönemde de olmuştu. Alta <laughs> yorumlara yazmışlar. Dorse geliyor mu diye soruyorum. Altı adam yazmış. Dorsenin ağzından konuşmuş. Geliyorum bekle Koyayım diye. Abi oradan çıkış var mı? Öyle bir çıkış dünyada yok. Sen nasıl çıkıyorsun ya? İyi geçtik lan gene, çaktırmayın. İyi aradan şey yaptık. Toprak sesini dinleyelim abi birazcık. Dur camı açayım. Traktör düt düt. Bak korna çalmıyor. Düt düt diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Abi toprak sesi süper. Bak şey de gelmiyor. Fark etmişsinizdir. Bu camı kaldırırken zzzz etmesi lazım. Böyle gitmesi lazım. Tabi tam böyle değil ama siz anladınız. O ses de gelmiyor. Öyle de bir sıkıntı var. Yalnız ben düt düt diyorum da abi şu havalı korna tuşu, şu normal korna tuşu. Biz şey yapalım bak. Normal çalarken ben düt düt diyeyim. Buradan havalı çalarken darari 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 diyeyim. Böyle işi toparlayalım yani. Anca öyle yapacağız. Efekti ben koyacağım artık. Yapacak bir şey yok. Ağzımla efekt koyacağım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lanet olsun Trucks M P. Korna sesini bile biz kendimiz ağzımızla yapacaksak bunun ne anlamı var? Gerçi bizim çocukluğumuz öyle geçti. Yoğurt kabını alıyordun abi. Yoğurt kabağını. Kabağı neden? Yoğurt şeyi işte kapağını alıyordun. Onunla birlikte abi sürüyordun böyle. Tır sürüyorduk. Ortasına basıyorduk. Korna darari darari yapıyorduk. Ne günlerdi be. Nereden nereye işte. Bizim çocuklukta öyle geçti. İşte onun için böyleyim ben falan diyormuşum. Şimdi abi buradan teker düşürmeden dönenler var diyecektim. Ben de döneyim diyecektim ki çift dorse olduğum aklıma geldi ve hiç uğraşmak istemedim. Ve bu şekilde döndük. Herhangi bir sıkıntı yok bence. Genişten almaya çalışıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Çünkü çift dorse abi. Adamlar hani rahat geçsin ama sıkıntısız geçiyorlar şu an. Dorse de geliyor arkadan çok şükür. Dorse bizi umarım bırakıp gitmez. Değil mi? Arkadan ayrılıp gidiyor falan. Hadi görüşürüz falan. Veya dorseyi çalıyorlar. O da olabilir. Kirkenes yolunda her şey olabilir. Çalabilirler abi. Bir anda dorseyi kandırır. Gel der sana gazoz vereyim der. Götürür yani. Bunlar gayet normal ve olağan şeyler. O niye yirmi durmuş abi? Kanka niye yirmi durdun? Neyse fazla bakmayalım. Adam belki de işiyor abi orada. Nereden bileceksin ki? Bu özel hayatın gizliliğine girebilir. O yüzden dolayı fazla karışmayalım ve devam edelim. Yirmağın sesi geliyor. Şöyle sağ camı açayım biraz da. Dur, yirmak solda kaldı abi, bir saniye. Hah.
İşte bu ne abi? Bir anda giderken böyle motor çalıştırıp açma kapama sesi geliyor. Bu ne ya? Ne şizofrenik bir şey lan bu. Saçma sapan iş ya, gördünüz ben hiçbir şey yapmıyorum. Bir anda motor çalıştırma sesi geliyor. Bu ne saçma bir ses olayı ya. Vallahi rezillik, yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Bak adam ne yaptı lan o? Sağdan gitti. Adamın önüne atladı ama güzel geçti. Vallahi tebrik ederim. Evet geldik ve durduk abi. Tüneli tıkamadık diyecektim. Bak arkadakiler tünele girmiş de bu da ucunda kalmış. Yazık ya, bak öne almaya çalışıyor. Tamam sıkıntı yok abi, o halledebilir. Dur hatta ben öne gideyim, orası açılıyor. Tamam süper süper, tüneli tıkamadık. Gerçi tıkansa da tıkanmasa da beni etkilemiyor ama gene de ben arkayı düşünerek gittiğim için geride kalanları da düşünüyoruz. İşte en büyük hatayı da burada yapıyoruz. Aslında geride kalanları düşünmesek hayatımız boyunca hep daha mutlu insanlar olabilirdik. Bak burada bir ayrıntıdan bahsedeyim. Scania'nın şu anda sinyal sesi gerçekçi abi. Dur camı kaldırmayalım. Camdan kafayı çıkartıp bakacağım çünkü ben. Dönebileceğiz mi la buradan? Şöyle yapalım abi. Ön taraf kurtardı. Arkaya bakıyoruz. Sağa bakıyoruz. Arkaya bakıyoruz. Sağa bakıyoruz. Arkaya bakıyoruz. Bunu sürekli tekrarlayınca rahat bir şekilde dönebiliyoruz. Öyle bir imkan var. Ha, ne diyordum? Scania'nın bu sinyal sesi gerçekçi. O konuda bir sıkıntı yok. Ama abi bunlar ne yapmış? S C S'den bahsediyorum. Şu an oyunda zaten hava sesi gelmiyor. Hani eğer Trucks M P bunu uyarlayabilseydi gelen hava sesi gerçekçi değildi. Eski hava sesini bilenler bilir. Öterdi böyle. Şimdi tarif edemeyeceğim. Nasıl ötüyordu lan o? Yok. Şey Ford'un sesi de. Nasıl ötüyordu? Scania'nın hava sesi işte ya. Eski hava sesi oyundaki. O olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama onun sesini S C S ne yazık ki değiştirmiş. Ha, saçma sapan bir iş. Yani umarım bir otuz sekizde böyle ses olayında daha da fazla ilerleyebilirler. Biz çift dorsede gidiyoruz ama ben şu an fazla tınlamıyorum onu. Dorsede gayet rahat bir şekilde geliyor arkadan. Zaten aynadan görüyorsunuzdur. Bir sıkıntı yok gibi. Şeyi de fark etmişsinizdir. Hani çift dorse kullandığım zaman sürekli bu arabayı alıyorum. Bunun sebebi de Scania'nın aynalarının bayağı geniş olması ve çok rahat görebilmek abi arkayı. Hani bu arabanın aynası kadar rahat bir ayna yok. Yeni kasa keza sıkıntı, hani dar geliyor aynası bana. Yani genelde ben biliyorsunuz dar severim ama ayna konusunda geniş olacak abi. Yani rahat gireceksin, gireceksin demişim. Rahat göreceksin. Bunu da şimdi yanlış yere çekenler olacak. Onlara da selam olsun. Hatta bak çekti birisi yorum yazıyor ya. Ayıp lan. Oo, oo. Durdum. Ben durdum abi. Beni bağlamaz. Ben durdum. Ne oluyor abi burada? Herhangi bir sıkıntı yok. Bu çıkıyor abi. Evet çıkıyor dedim. Adam durdu. Gerçekten bravo. Yani böyle de bir şey yok. Bu niye durdu ya? Oha adam buraya mı takıldı? Abi Allah da kahretmesin. Buraya da takılmazsın ya. Yine hiçbir şey değişmemiş. Yani şom ağızlılığımız üstümüzde. Adam gitti oraya takıldı abi. Böyle bir şey yok. Ha, ben dedim ya çıkıyor diye. Yani takılabilir, gayet normal. Ya benim kanalda yani boşu boşuna çalmadılar. Ben dedim ki maşallah güzel gidiyoruz dedim. Ulan iki saat geçti, kanala erişim yok. Giremiyorum ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Onun için artık hiçbir şey demiyorum. Yani abone olun, bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey demiyorum. Kanal iyi falan gitmiyor. Onu ben söylemiyorum artık abi. Siz bol bol yazın. Kanal nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor? Benim yerime artık sizler yazın. Çünkü ben bir şey dediğim zaman sıkıntıya geliyoruz. Evet, selam veremiyorum. Lanet olsun. Aa, ne yapacaktık biz? Düt darili darili yapacaktık. Dur. O adama neredeyse giriyordu benim dorse de unuttuk onu. Bak gene motor çalıştırma sesi geldi. Gene benim gıcık oldum. Artık ben var ya Kirkenes'te ses yüzünden gıcık oluyorum ya. Vallahi bak yolun tıkanmasına gerek yok. Yani Trucks M P beni gıcık etmek için her şeyi yapıyor. Son zamanlarda böyle yol açık ilerliyordu. Fazla trafik olmuyordu. Fazla küfür etmiyorduk. Bak şimdi de ses yüzünden sinir kapıyorum ya. Böyle bir ses yok ya. Abi korna sesi neden gelmez ki? Hava sesi de gelmiyor işte, başta gördünüz. Hava bitmiş, haberimiz yok anasını satayım. Saçma sapan iş yapıyorlar ya. Tankerci de buraya çekmiş. Bugün herkes işiyor anasını satayım. Ay senin çalıştırma sesini s**eyim ya. Vitesi kırdıracaklar bana şimdi. Biz en iyisi toprak sesi dinleyelim. Düt düt. Rezillik, yemin ediyorum rezillik. Şu düştüğümüz duruma bak ya. Ya artık da çık yani. Başka vites yok ha. Sana zahmet olacak araba ama artık da birle çık. Ula hiç de görmüyorum la. Ula ula ula. İyi dorseyi vurmadık bari. Vallahi hiç de görmüyorum. Bir de koyu bir rengi var böyle. Allah kahretmesin. Çok korktum. Vallahi yirmiye gideceğim, adama vuracağım diye de. Allah'tan hiçbir şey olmadı. O da kurtardı, helal olsun.
Evet, karşı tarafı bekleyelim abi. Onlara birazcık yol vereyim. Bak herkesten motor çalıştırma sesi geliyor. Gıcık gıcık böyle. Saçma sapan iş ya. Neyse biz imdat sesiyle tekrardan zevke şey <laughs> mutlu olalım. Tövbe estağfurullah. İndiriyorum abi. Kaldırıyorum abi. İndiriyorum abi. Kaldırıyorum abi. İniyor. Kalkıyor. İniyor. Kalkıyor. Neyse inik kalsın abi. Kalkık sıkıntı olabilir. Araba ileri falan kaçabilir yani. Kalkık o yüzden sıkıntı olabiliyor. Evet. Evet, şurayı salacağım ama burada daha ilerleyemediği için onlar da gelemiyor haliyle. O adam baya baya bağırtırıyor derken adam sıkışmış buraya abi. Vallahi sıkışmış. Adam rezillik çekiyor derken kurtuldu. Süpersin. Devam et. Güzel. O olayı atlattı abi. Sen de devam et. Ben şurayı salayım yoksa daha da tıkanacak burası. Bak bak üstte ışıklarımız da var. Biz de şekil izleyecektim. Rezil olduk. Koyup şunları açmazsan rezil olursun işte. Ha şimdi bak bak ışıklara bak, görüyor musun? Üstte altı tane ışığımız var. Ellamız var. Güzel duruyor açıkçası. Evet dayı gelsen bak Volvo Tuning Pack de çıktı. Şu an aklıma geldi. Volvo modifiye paketi. Multiplayer'a da tabii ki uyarlandı bu. Bende de var şu an Volvo modifiye paketi. Yani Volvo'yu bu şekilde getirebiliyorum ama getirmek istemiyorum abi. Yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Şimdi Volvo Tuning Pack'i aldık biz. on T L bir fiyatı var yaklaşık. Abi aldık, modifiye etmeye başladık. İlk önce yeni kasayı modifiye ettik. Yeni Volvo'yu. Ardından eskisine geçtik. Ulan iki arabayı da açık söyleyeyim bir benzetemedik. Yani benzemiyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Böyle parçalar uyumsuz gibi geliyor. Hani oluyor yine, sıkıntı yok. Bak yapan yapmış ama ben kendime göre uyarlayamıyorum. Selam olsun abi. Korna çalamıyorum. Dur havalı çalayım sana. Darari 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 darari. Da Oldu mu? Bence güzel oldu. Evet. Bunun da sonu gelmiyor. Gene yol verdik, otoban istiyorlar. Ama ben artık gideyim abi. Yani hiçbir türlü ben gerçekçi bir Volvo yapamadım o Volvo Tuning Pack ile. Ee, bayağı uğraştık ama olmuyor. Onun için ben şu an Volvo Tuning Pack'li bir Volvo kullanmıyorum. Ha, aldık abi, ne işimize yarar? İşte milletin böyle Volvo'da yaptığı modifiyeleri görürüz D L C olduğu için. Başka da bir işe yaramıyor. Çift dorseyle de şu ana kadar sıkıntısız geliyoruz. Vallahi geliyoruz. Maşallah falan demeyeceğim. Allah da kahretmesin. Ben camı açıp toprak sesi dinleyeceğim. Evet, istop etti. Gerçekten bravo. Az önce de kameraya bakıyordum kaydediyor mu diye. Ona bakarken de adam <laughs> gelmiş karşıdan. Neredeyse giriyorduk da ufak bir sıkıntı yaşadık.
Evet, lobetçi burada kalmış. Vallahi geçmiş olsun diyelim. İlk gördüğümüz kalan lobetçi şu anda bu ama bize bir zararı yok. Umarım şu ilerideki Osman abinin köprünün orada kalan bir lobetçi yoktur abi. Vallahi varsa hapı yuttuk ya. Gerçekten hapı yuttuk. Uzun zamandır da kalan lobetçi görmüyordum. Görmüş oldum. Mutlu muyum? Değilim. Ama sonuçta gördük. Hani görmek mutlu olabileceğimiz anlamına gel gelebilir. Gelmeyebilir. Gelenin d***ına koyayım, gelmeyenin d***ına. Sesler beni gıcık etti. Tek sebebi şu anda bu yani. Vallahi başka bir sebep yok. Bunu düzeltin ya. Vallahi düzeltin. Trucks M P lütfen düzelt. Benim üstüme mi oynuyorsunuz? Ben böyle bir şey görmedim ya. İğrenç abi, motor çalışma sesi geliyor. Korna çalmıyor. Ağzımızda efekt yapıyoruz. Rezillik ya. Şuna bak. Ulan binlerce insan izliyor. Ben şöyle yapıyorum bak. Darali darali darali. Hoş mu bu? Bence hiç hoş değil. Allah Allah. Bari şu korna olsun ya. Öyle bir şey yok. En güzel toprak sesi. O da olmasa zaten hapı yutmuşuz ha. Bak rotarder sesi de güzelmiş. Onu da test etmiş olduk. Evet, birazcık kaydı. Tabi böyle hayvan gibi indirirsen şu rotarder kolunu böyle olur. E, nazik olacaksın buna abi. Yavaş yavaş bak. Bir kademe çektin. Hatta burada çekmek bile riskli aslında ama biz şu an çekiyoruz. Sıkıntı yok. Çünkü toprak zemin. Az daha çekelim. Evet, İnşallah rotarder'ı bozmadık. Ben de öyle temenni ediyorum. Evet, elli bin abonede uçacağımız yer artık bir elli bin olursak da buradan uçacağız abi. Direkt karşıya doğru. Nereye düşeriz hiçbir fikrim yok. Evet. Ananı avradını. Oo, durdum abi. Vallahi durdum. Vallahi durdum. Deli bir ben beğeni, yorum, bir şey, abone bekliyorum. Vallahi durdum. Allah'ım şuna da bir alışamadık ya. Böyle tuhaf hareketler yaptığında YouTuber'lar ne istiyordu lan? Like mi istiyordu? Abi durdum. Deli bir like bekliyorum. Ha böyle diyorlardı da ben ona tam alışamadım. Mal gibi kalıyorum böyle bir şey yaptığım zaman ne diyeceğimi bilemiyorum. Siz anlıyorsunuz onu. Dediğim gibi ben daha yeni YouTuber oldum. <laughs> Benim pek bir bilgim yok. Alışacağız inşallah. Bu işin kurallarına, bu işin jargonuna alışacağız. Yani her ne kadar alışmak istemesem de, sevmesem de bu işin jargonunu belli bir süreden sonra mecbur kalıyorsun. Öyle de bir olay söz konusu, evet. Şuradan inmeye bayılıyorum ya. Hele böyle hızlı bir şekilde iniyorsun buradan. Ama karşıda da araba olacak. Öyle bir güzelliği olabilir. Öyle efsane oluyor.
Senin çalıştırma sesini s**eyim. Böyle bir şey yok ya. Abi tam böyle toprağın çıtırtısına dalıyorsun, oradan bir ses geliyor. Kır kır kır. Ananın a**ı. Allah Allah. Kim yapmış bu sesleri? Trucks M P, ben böyle bir şey görmedim ya. Lanet olsun, şu camı da kaldır. G***m dondu. Koyayım, soğuk bura. En güzeli çekmek ya. İmdat çekmek. En güzeli bu. Evet, sorun ne abi? Şöyle bir bakalım. Açıkçası hiçbir sorun yok. Buradan bir harfiyat geliyor. O şimdi dönecek abi. İyi, burada da problem yok. Burada takılan bir lobetçi olmamış. Direksiyon oynadı. Direksiyon neden oynadı? Şu bana mı vurdu? Bana mı vurdun lan sen? Allah vurduysa da kaçtı yani artık. Yapabilecek bir şey yok. Yanıma gelip cam mı açacaksın? Cam aç cam. Oğlum biriniz de yanıma gelip cam açın ya. Lanet olsun, kimse benim yanıma gelip cam açmıyor. Çok yalnız hissediyorum. Sen açacaksın mı? Bile takmadı herif. Kapat. Vallahi çok yalnız hissediyorum. Beni oyunda görürseniz yanıma gelip cam açın ya lütfen. Ben bunu çok istiyorum. O ne yapmış da öyle? Abi o nasıl bir pozisyon? Gözünü seveyim. Şuna bak ya. Ne olmuş olabilir ki buna acaba? yirmi böyle artmış. Tam da gitmek istememiş. Böyle değişik bir olay yaşamış ve dorseyi de taktık. Evet, göz göre göre dorse nasıl takılır? Aynen böyle takılır. Ben takmaz zannettim. Sıfır geçer zannettim. Geçmedi. Evet. Ama ne yaptık? Kurtardık mı abi? Nah kurtardık. Lan öyle de takılmazsın. Yürü be. Allah Allah. Çift dorseyle sıkıntısız geldik diyecektim, dedirtmedi şerefsiz. Osman abi düt düt. Selam veremiyoruz adama, lanet olsun. Öyle bir şey yok, aç camı ya. Hey benim dorse oldu da benim dorseye iyi bakın ha. Arkadaki dayı inse de şu dorsenin lastiklerini iki kontrol etsin. Ne kadar makbule geçecek de. Olmuyor ya. Makbule hiç geçmiyor abi. Makbuleye söyleyin geçsin. Ay rezil rezil espriler. Gözünü seveyim ne hale geldik ya. Hayır, korna sesi yok oyunda. Yani oyunda korna sesi yok. Benden daha ne bekleyebilirsin ki yani? Şimdi yazacaklar eee iğrenç espriydi. E ne bekliyorsun? Oyunda korna sesi yok. Ben ne diyeyim ki burada başka? Ağzımla korna yapıyorum lan. Psikolojim bozuldu. Yemin ediyorum kafayı yedim iyice ya. Truckers M P beni bitirdi. Bekleyelim de bari herifler geçsin ya. Gel la gel, devam et devam et. E, iyi ki de devam etmemiş. Şunda kafa kafaya girecekmiş de. Benim sözümü de fazla dinlemeyeceksin. Evet, o yırmaktan çıktı abi. Oh, lobet yırmaktan çıkardı. Helal olsun. Tebrik ederim. Bak gidecek şimdi, burada yolu kapatacak. Şurada takılacak abi. Arkasından gelenler de sövecek. İyi ki onun arkasından gelmiyoruz. Gerçekten şu anda mutlu oldum. Hani mutlu olabilmek için güzel bir sebep. Bak iki tane lobetçi gidiyor. Hani bunların arkasından gidip kalmaktansa biz şu anda madene gelmiş bulunmaktayız. Şu adama yazık lan. Vallahi şu adama yazık ya. Dayı geçmiş olsun. Evet, dona dona gidiyorsun. Zaten sana geçen geçmiş. Allah zaten belanı vermiş. Birazdan daha da beter bir şekilde verecek. Çünkü önünde iki tane lobetçi var. Bak iyi ki benim önümde yok. Bazen böyle ufak şeylerden mutlu olabilmek önemli abi. Şu an mutlu oldum. Önümde iki tane <laughs> lobetçi yok mesela.
Hani bu güzel bir şey. Evet, geldik. Burada da arkadaşlar durmuş bizim. Herkese de selam olsun. Şöyle kafadan ben bodozlama gireyim abi. Hatta yılan yapıp bunları içime de alabilirim. Dorsem büyük. Silitrio gibi de yapabiliriz. Ee, olay bu şekilde. Evet, geldik. Şöyle motoru kapatalım. Bakalım videolara artık güzel bir şekilde devam etmeyi istiyorum. Kanal çalındı. Hani çok çok tuhaf şeyler yaşadık. Dost bildiğimiz insanlar bizlere hani büyük yanlışlar yaptı. Bu da beni hani psikolojik olarak baya baya yordu diyebilirim. O yüzden dolayı kendimi toparlamam lazım derken arkadan biri geçirdi abi. Vallahi teşekkür ederim. Yandan geçirmiş. Olur. Yanda olur, arkada olur. Nasıl istersiniz. Ben şunu anladım. Hani hayatta mutlu yaşayabilmek için tek yapmanız gereken kimseye güvenmemek. Bunu başarabildiğiniz zaman mutlu yaşayabilirsiniz. Ha ben bunu başaramayan insanlardanım. O yüzden dolayı hiçbir zaman da mutlu olamıyorum. Olamadım. Umarım ileride mutlu günler vardır. Fazla da uzatmak istemiyorum. Kısacası şu söz ile videoyu bitireyim. Yar yar olanın yar sarar yarasını. Yar yar olmayanın felek anasını. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.